Tarih, insanlığın geride bıraktığı izlerin toplamıdır. Krallıklar yıkıldı, imparatorluklar kuruldu. İnançlar şekillendi, sınırlar değişti. Bazıları taşlara kazındı, bazıları kitaplara. Şimdi sıra sende. Kolay sorular yok. Tahminle geçilecek cevaplar yok. Sadece bilgi, dikkat ve zaman. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok partili hayata geçiş denemesi kapsamında kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu kimdir? A. Kazım Karabekir, B. Fethi Okyar, C. İsmet İnönü, D. Ali Fuat Cebesoy. Doğru cevap B. Fethi Okyar. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün isteği üzerine Fethi Okyar tarafından kurulan bir siyasi partiydi. Parti, olaylı İzmir mitingi sonrası beklenmedik bir halk desteği alınca kendini feshetmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyanlığın dört kanonik İncil yazarından biridir? A. Pavlus, B. Barnaba, C. Luka, D. Thomas. Doğru cevap C. Luka. Birinci Dünya Savaşı sonunda Almanya ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Barış Antlaşması hangisidir? A. Versay Barış Antlaşması, B. Brest-Litovsk Antlaşması, C. Saint-Germain Antlaşması, D. Sevr Antlaşması. Doğru cevap A. Versay Barış Antlaşması. Aşağıdaki mimari eserlerden hangisi Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak nitelendirdiği yapıdır? A. Şehzade Camii, B. Süleymaniye Camii, C. Selimiye Camii, D. Rüstem Paşa Camii. Doğru cevap C. Selimiye Camii. Mimar Sinan'ın seksen yaşında inşa ettiği ve ustalık eserim diye nitelediği yapıt olan Selimiye Camii, Osmanlı Türk mimarlık tarihinin olduğu kadar dünya mimarlık tarihinin de başyapıtları arasında gösterilmektedir. Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkilerini ilk kez yazılı olarak sınırlandıran belge hangisidir? A. Tanzimat Fermanı, B. Islahat Fermanı, C. Kanun-i Esasi, D. Senedi İttifak.
Doğru cevap D. Senedi İttifak. Senedi İttifak'la Osmanlı döneminde ilk kez bir padişahın ve merkezi otoritenin gücü sınırlandırılmıştır. Padişah adaletsizlik yaparsa ayanlara isyan hakkı tanınmıştır. Yasama ve uygulama organları birbirinden ayrılmıştır. Tüm bu nedenlerden dolayı Türk tarihinin anayasal başlangıcı olarak kabul edilir. yedi Ekim bin sekiz yüz sekiz tarihinde imzalanıp mühürlenmiştir. Osmanlı Devleti'nde köylüden tarım ürünleri üzerinden genellikle onda bir oranında ayni, bazen de nakdi olarak alınan vergi aşağıdakilerden hangisidir? A. Aşar. B. İspenç. C. Cizye. D. Avarız. Doğru cevap A. Aşar. Aşağıdaki dinlerden hangisi vahiy temelli olmayan, kurucusu ve kutsal metinleri bulunan bir inanç sistemidir? A. Hinduizm. B. Budizm. C. Yahudilik. D. Hristiyanlık. Doğru cevap B. Budizm. Budizm, bugün dünya üzerinde yaklaşık beş yüz milyonu aşkın inananı bulunan bir dindir. Farklı bakış açılarına göre din veya felsefe olarak tanımlanan Budizmin hedefi, hayattaki acı, ıstırap ve tatminsizliğin kaynaklarını açıklamak ve bunları gidermenin yollarını göstermektir. Budizm, milattan önce beş yüz altmış üç ve dört yüz seksen üç yılları arasında yaşadığı tahmin edilen, bugün Buda olarak bilinen Siddhartha Gautama tarafından kurulmuştur. Aşağıdaki hukuk metinlerinden hangisi kısas esasına dayanan ve tarihte bilinen en eski yazılı kanunlar arasında yer alır? A. on iki Levha Kanunları. B. Hammurabi Kanunları. C. Drakon Yasaları. D. Manu Kanunları. Doğru cevap B. Hammurabi Kanunları. Hammurabi Kanunları, göze göz, dişe diş anlayışına dayanan kısas ilkesini esas alır ve tarihte bilinen en eski yazılı kanunlar arasında yer alır. Bu nedenle doğru cevap B şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde askeri amaçla açılan ve Batı tarzı ilk teknik okul aşağıdakilerden hangisidir? A. Mektebi Tıbbiye. B. Enderun Mektebi. C. Mühendishane-i Bahri Hümayun. D. Darülfünun.
Doğru cevap C. Mühendishane-i Bahri-i Hümayun. Mühendishane-i Bahri-i Hümayun, Osmanlı Devleti'nde donanma için mühendis ve subay yetiştirmek amacıyla açılmış, Batı tarzı eğitim veren ilk askeri teknik okuldur. Diğer seçenekler ya teknik değildir ya da askeri amaçla kurulmamıştır. Bu nedenle doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesi kesinlik kazanmıştır? A. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması. B. Mudanya Ateşkes Antlaşması. C. Balkan Antantı. D. Lozan Barış Antlaşması. Doğru cevap D. Lozan Barış Antlaşması. Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesi Lozan Barış Antlaşması'yla hukuki ve uluslararası kesinlik kazanmıştır. Diğer antlaşmalar askeri veya bölgesel düzenlemeler içerdiğinden bu konuyla doğrudan ilgili değildir. Aşağıdaki Anadolu uygarlıklarından hangisi güçlü bir merkezi krallık yönetimiyle idare edilmiştir? A. İyonlar, B. Likyalılar, C. Karyalılar, D. Urartular. Doğru cevap D. Urartular. Urartular, Anadolu'da krala bağlı güçlü bir merkezi yönetim kurmuş, ülkeyi doğrudan merkezden idare etmiştir. Diğer uygarlıklarsa şehir devletleri ya da yerel ve özerk yapılar halinde yönetildiği için merkezi krallık anlayışına sahip değildir. Bu nedenle doğru cevap D şıkkı, Urartulardır. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Yahudilikte bulunmayan bir inanç unsurudur? A. Teslis inancı. B. Mesih inancı. C. Ahiret inancı. D. Tevrat. Doğru cevap A. Teslis inancı. Teslis, Hristiyan teolojisinde Tanrı'nın Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'tan oluşan üçlü tabiatını ifade eden akidenin adı olup, Hristiyanlığın temel sırrıdır. Teslis inancı yalnızca Hristiyanlığa özgüdür. Yahudilikte Tevrat, Mesih beklentisi ve ahiret inancı bulunurken teslis anlayışı yer almaz. Bu nedenle doğru cevap A şıkkıdır.
İslam tarihinde ilk yazılı hadis mecmualarının oluşturulması aşağıdaki dönemlerden hangisinde hız kazanmıştır? A. Dört Halife dönemi, B. Emeviler dönemi, C. Abbasiler dönemi, D. Büyük Selçuklular dönemi. Doğru cevap C. Abbasiler dönemi. Dört halife döneminde hadisler karışıklık yaşanmaması için ağırlıklı olarak sözlü aktarılmış, sistemli yazım teşvik edilmemiştir. Emeviler döneminde hadislerin toplanmasına dair bir ihtiyaç ortaya çıkmış olsa da çalışmalar bireysel ve dağınık kalmış, düzenli mecmualar henüz oluşturulmamıştır. Büyük Selçuklular döneminde ise mevcut hadis kaynakları öğretilmiş ve şerh edilmiştir. Yeni hadis mecmualarının derlenmesi bu dönemin temel özelliği değildir. Buna karşılık Abbasiler döneminde ilim faaliyetleri sistemli hale gelmiş, hadis ilmi bağımsız bir disiplin olarak gelişmiş ve ilk kapsamlı yazılı hadis mecmuaları bu dönemde oluşturulmuştur. Ayrıca Buhari ve Müslim gibi büyük muhaddisler de bu dönemde yetişmiştir. Bu nedenle doğru cevap C. Abbasiler dönemidir. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin uluslararası alanda siyasi varlığının ilk kez tanınmasını sağlamıştır? A. Moskova Antlaşması, B. Kars Antlaşması, C. Gümrü Antlaşması, D. Ankara Antlaşması. Doğru cevap C. Gümrü Antlaşması. Gümrü Antlaşması, Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ermenistan Demokratik Cumhuriyeti arasında üç Aralık bin dokuz yüz yirmide imzalanan antlaşmadır. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda imzaladığı ilk antlaşmadır. Dandanakan Savaşı aşağıdaki devletlerden hangileri arasında yapılmıştır? A. Karahanlılar, Gazneliler. B. Büyük Selçuklular, Gazneliler. C. Harzemşahlar, Gazneliler. D. Büyük Selçuklular, Karahanlılar. Doğru cevap B. Büyük Selçuklular, Gazneliler. Dandanakan Savaşı, Büyük Selçuklularla Gazneliler arasında yapılmış ve Selçukluların zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu savaş, Selçukluların bağımsız ve güçlü bir devlet haline gelmesinin önünü açmıştır. Testi tamamladınız. Zor bir yolculuktu. Tebrikler. Yeni testler için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.